Evet, şimdi güzel akşam yemeği için bir patlıcan kebabı yapıyorum. Şimdi biraz kırmızı pul biberimizi atıyoruz. Tabii bunlar organik. Evet, bu da doğal tuzumuz. Artık her şeyi doğal kullanıyoruz arkadaşlar. Patlıcanımızı bir baştan bir arkadan kesiyoruz. Ondan sonra böyle biberlerimizi böyle içini çıkartıyoruz. Güzel bir şekilde. Devam ediyoruz. Böyle dizme işlemimiz başladı. E biz Antepliyiz. Devam. Evet, biberlerimizi domateslerimize dizdik. Şimdi fırına veriyoruz. Görüşmek üzere. Patlıcan kebabımızı çıkarttık. Şimdi nasıl dürüm yapılır birazdan onu göstereceğim. Patlıcan kebabı böyle dürüm yapıyoruz. Soyuyoruz güzel bir şekilde. Evet, şimdi böyle kıymamızı, köftemizi yapıyoruz. Evet, bizlere afiyet olsun.